Manuel tekerlekli sandalye kullanmakta zorlanan çocukların tüm beklentilerini karşılayan S dört yüz elli sekiz Çocuk Akülü Tekerlekli Sandalye, baş boyun destekli, konforlu ve güvenli bir üründür. Tasarım olarak mükemmel özellikte olup sırt yatar özelliğiyle ekstra konforludur. Doğuştan veya sonradan geçirilen rahatsızlıklar nedeniyle yürüyemeyen çocukların en önemli ihtiyacı hareket özgürlüğüne kavuşturmaktır. Çocukları istediği hareket özgürlüğüne konforlu ve güvenli bir şekilde kavuşturan ürünümüz seksen kilogram taşıma kapasitesine sahiptir. Refakatçi tutamaçları, geri devrilmeyi engelleyen anti-tipper tekerlekleri, ayarlanabilir özellikleri ve konforlu oturma yeriyle beklentileri en etkili şekilde karşılayan çocuk akülü tekerlekli sandalye, küçük ön ve arka tekerlekleriyle yüksek manevra kabiliyetine sahiptir. İç ve dış mekanlarda güvenle kullanılır. Tam dolu aküyle on beş ila yirmi kilometre yol gidebilen ürünümüz, çelik artı alüminyum şaseli sağlam ve dayanıklı bir modeldir. Çok özellikli çocuk akülü, tekerlekli sandalye standart. Çocuk akülü, tekerlekli sandalye modellerine göre çok daha fazla özelliği bulunan S dört yüz elli sekiz çocuk akülü, tekerlekli sandalye farklı renk seçenekleriyle her zevke hitap etmektedir. Joystick üzerinden sırt yatırma özelliği bulunan ürünümüz, kullanıcı boyuna göre ayarlanabilir, baş boyun desteği ile konforlu bir dinlenme ve kullanım imkanına sahiptir. yüz seksen derece sırt yatma özelliği ile sürekli aynı pozisyonda oturmanın neden olabileceği rahatsızlıklar engellenir. Vücut pozisyonunu değiştirmek sağlıklı kan dolaşımı için de son derece önemlidir. Vücudun maruz kaldığı basınç böylece dağılmakta, yorgunluk ve diğer hissedilen rahatsızlıklar yok olmaktadır. Elektromanyetik fren sistemli olan S dört yüz elli sekiz, ayarlanabilir emniyet kemeri, her iki kolçakta kullanılabilen joystick'i, ayarlanabilir ayak koyma yeri, hareketli kolçakları ve konforlu oturma yeri ile istenen tüm özelliklere sahiptir. Yürüme engelli çocuklara hareket özgürlüğü sunan ürünümüz, fiyat performans ürünü olup müşterilerden olumlu dönüşler alan kaliteli ve konforlu bir modeldir.